Ya. Sen mi hazırladın?
İyi ki doğdun Melis. İyi ki doğdun Melis. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Melo.
Melo.
Hayır, pasta geliyor, dur. Kutladık, daha güzel oldu, dur.
Hain yaparsın, heyecanlı da yaparsın. Heyecanlı da yaparsın, hain.
Sana da
Marta'yı doğum günü ayırdım.
Ben geç saatte haberim oldu.
Yo, nice mutlu senelere.
Bir dakika, resmimiz var üstünde.
Hadi.
Ya.
Aa, çok güzel.
Şöyle bir şey oldu. Olanı anlatayım. Dün Onur'un doğum gününde çikolatalı pasta ben yedireyim dedim Melis'e.
O ne?
Ben dedim nefret ederim dedi, sen biliyorsun. Pasta da yapılmış artık, geri dönüş yok. Çilekli seviyorum dedi. Ben de ayrı çilekli aldım.
Ya.
Pastanın şekline bayıldım ben ya.
Bu çok güzel.
Adnan bundan yemesen.
Niye?
Bu bizim.
Nazlı yani.
Evet. Seninki bu.
Baksana kalbin üstünde böyle, ay çok güzel vallahi. Yanar dağlar gibi, dağlar gibi olsun.
Evet, anlamadık biz. Tamam.
Ortasına bıçak attık ama.
Ne kadar güzelmiş değil mi? Daha da ileri gitti.
Hala konuşsun benim arkamdan.
Tamam hadi.
İnce düşünen.
İnce düşünmüşsün.
Ya şey bıçak getirsenize şu çilekli pastayı keseyim ben.
Ya. Hala konuşuyorsun. Hiçbir şeyi sıkma. Hele bugün de hiç kafana takma. Her şey olacağına var. Bunu unutma.
Yarının ne getireceğini kimse bilemez. Herkes herkese bir şeyler söyler. Anladın mı? Önemli olan karşındakini kırmadan, karşındakini iyi anlayarak, onunla göz göze gelerek iletişim kurmak en sağlıklısı.
Aşkım biz pek iletişim kuramıyoruz ama.
Sen yanlış anlıyorsun beni. Cümlelerimi yanlış anlıyorsun. Ya da ben cümlelerimi kendi doğruma göre sana anlatmaya çalışıyorum. Sana yanlış geliyor, evdekilere yanlış geliyor, diğer kişilere yanlış geliyor. Ama ben düzeltiyorum gördüğün gibi. Aklına takılan, seni rahatsız eden başka bir şey var mı? O zaman problem yok.